Şimdi Rubio'nun çantasında acaba barış mı yoksa Gazze'ye çökme planı mı var? Siz nasıl değerlendirirsiniz bu görüşmeyi? Ahmet Hocam sizinle başlayalım isterseniz, buyurun.
Evet, teşekkürler. Ee, tabii Amerika'nın planı, Trump'ın planı Gazze'yi yok etmek, Gazze'yi bir e, İsrail e, toprağı haline getirmek ve Gazze'liler buna direniyor. Yeni bir şey yok. Yani İsrail e, bu kadar yıkım yaptı ve, ve bir buçuk yıldır neredeyse sonuç alamadığı hikayeyi tekrarlamak istiyor. Yani e, zaten e, o deminki e, ona geleceğiz belki ama e, yani giydirilen tişörtlerdeki mesaj da e, çok açık. Yani burada bir Filistinli halk olduğunu kabul etmiyor İsrail. Burası benim toprağım diyor. Burada kimse yok diyor. Ben buraya, buraya gelen, burada yaşayan kimseyi görmüyorum, bilmiyorum diye bir hikayesi var. Trump da buna destek veriyor. E, yani belki e, evet.
Ve aslında son mesela şu an son dakika bilgisi olarak geçiyoruz. İsrail hedefinde kararlı. Yani bu kararlılık aslında ne
Evet evet, Ka- kararlılık zaten Netanyahu'nun yani ve aşırı sağcıların e, İsrail'de uygulamaya çalıştığı savaş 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 ama sonuç yok. Yani bir bir şekilde Filistinleri buradan koparamadılar. Ka- Hatta Filistinler gitmek istemiyor. Arap ülkeleri de buna razı değil. Yani oranın boşaltılmasını, Sina'ya veya Ürdün'e bunu, Filistinlerin yerleşilmesini istemiyorlar. Aslında Netanyahu burada ciddi bir hata da yaptı. Yani Suudi Arabistan'ı belki normalleşip Suudi Arabistan öncülüğünde yeni bir Orta Doğu tasarlamak istiyordu. Son birkaç açıklamasıyla Arabistan'ı e, yani ciddi şekilde rahatsız etti. Trump Ürdün kralını misafir etti. Çok e, zor bir duruma soktu. Çok e, perişan, çok zayıf gösterdi falan. Bu e, artı bir rahatsızlık oluşturdu. Ama Arabistan'a dönersek Arabistan e, aslında İsrail'e belki Muhammed bin Selman yönetiminde e, sıcak veya normalleşecekken, yani normal bir devlet gibi muamele edecekken e, peş peşe hem e, şeyin faturası, Trump'ın gösterdiği fatura, ayrıca e, şeyin e, Netanyahu'nun Filistin devleti istiyorsanız Arabistan içerisinde bir tane devlet kurun demesi Arabistan'ı gerçekten bozdu. E, ve Mısır e, Cumhurbaşkanı biliyorsunuz e, Amerika'ya gidecekti. E, Ürdün Kralı'nın yaşadığı durumdan sonra biraz moral bozucu, aşağılayıcı bir tutumla e, orada bulunması e, dolayısıyla aynı şeyi yaşamak istemedi. Yine Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı e, Amerika'ya gidecekti. O da şu anda erteledi görüşmeleri. Dolayısıyla Trump'a tutan bir anda yanıyor aslında. Trump'ın bütün şeyi Netanyahu'ya destek vermek. Netanyahu belki bazı Arap rejimlerini kazanabilecekken şu anda e, kendisi bu aşırı şımarıklığı, Amerikan desteği, işte Rubio'nun verdiği destek bir yandan Amerikan müttefiklerini zor durumda bırakıyor diyebiliriz. Yani Mısır, Arabistan, evet.
Ki efendim yani aslında Buyurun. Ya çok önemli bir noktaya değindiniz. Az önce de mesela belki bu görüşmedeki en önemli mesaj şuydu. Trump İsrail'in Beyaz Saray'daki en büyük dostu dedi Netanyahu. Yani Rubio ile görüşmesinde. E, hakikaten böyle bir dostluk da söz konusu ve en önemli mesaj olarak da bu tekrar yinelendi bugünkü görüşmede. Öyle değil mi?
Evet evet, yani Trump, yani ben zaten e, İsrail'i Amerika'nın özelde ama genel olarak Batı'nın bir e, karakolu ve şımartılmış çocuğu gibi görüyorum. Yani İsrail e, bu destekler olmasa hiçbirini yapamaz. Bakın Gazze'ye bile o kadar bomba yağdırmasına rağmen bomba gelmese, para gelmese, istihbarat gelmese, uluslararası dip- diplomatik destek olmasa e, İsrail bunları yapamaz. Dolayısıyla bu desteğe e, yani e, Beyaz Saray'a, Amerika'ya, işte Brüksel'e borçlu. Tabii orada da hem Amerika içinde hem Avrupa içerisinde çatlak sesler çıkıyor. Bu kadar yapmayalım, bizim söylediklerimizin tersine bunlar hem de bize zarar veriyor diyenler var ama tabii e, yani küresel yapı, İsrail lobisi, başka lobiler e, burada duymazdan geliyorlar.
Evet.
E, dolayısıyla yani e, buradaki Trump'ın ne kadar e, Siyonist ve e, şey, yani gerçi çok fark etmiyor. Biden da ben de e, Siyonistim demişti.
Evet.
Dolayısıyla Trump zaten bunu gizlemiyor ama Trump acele ettiği için bence kendi politikasını da kendi planlarını da suya düşürüyor. Çok böyle kendine güven, güvenli bir şekilde hani herkesi ben zor her şeyi, evet evet, ama hani zorlarım ben herkesi diye bir böyle bir e, ikinci zaten öyle bir kişiliği var ama ikinci dönemde daha güçlü geldiği için rakiplerini de e, daha üstün bir şekilde e, seçimde e, yenilgiye uğrattığı için daha böyle bir e, hem de süper bir süper gücün de başkanı yani e, devlet başkanı.
Her şeyi çok şeffafça konuşuyor aslında sanki, öyle değil mi? Yani aklından hemen söyleyiveriyor.
Amerika bir süper güç, hatta hiper güç diyebiliriz. E, böyle bir devletin de başkanı olunca ben her şeyi yapabilirim, haşa bir tanrı gibi bir psikolojiye kapılıyor. Bu çok hata yaptırır. Yani şeytana da hata yaptıran buydu. Ee, yani şey de Trump da bu yoldan gidiyor. Aslında belki sonuç alabileceği, yani Arap ülkelerini bazılarını, en azından Ürdün'ü, belki Mısır'ı, belki Suudi Arabistan'ı ikna edebilecekken şu anda e, aslında rüzgar tersine döndü ve bu ülkelerden ciddi.
Yani sivri çıkışları nedeniyle aslında ılıman olarak adım atabilecek ülkelerde artık adım atmaktan korkuyor mu? Öyle mi demek lazım?
Tabii tabii, çok zor durumda bıraktı. Yani hiç kimse, özellikle bunlar bir krallar, yani kral gibi görünmek istiyorlar.
Evet.
E, kral gidiyor hani kendi ülkesinde kral, başka bir ülkede böyle ezilmiş, büzülmüş, yani azarlanmış veya e, işte çok zor durumda kaldı Ürdün kralı.
Tabii.
Bunu, bunu yaşamak istemiyorlar.
Evet.
Dolayısıyla kendi müttefiklerini zora sokan bir Trump ve İsrail görüyoruz.
Evet.
E, yani buradan e, istedikleri çıkmaz diye düşünüyorum ben. Tamam, zorlayacaklardır. Yani ikisini de biliyorsak Netanyahu ve Trump, e, tanıdığımız, bildiğimiz e, yani siyasetçiler bu, bu şartları zorlayacaklardır diye düşünüyorum diğer taraftan da.
Evet. Semboller üzerinden de aslında bir savaş başladı. E, Hamas İsrail'i rehinelere bir kum saati hediye etti. E, sizce bu mesaj ne anlama geliyor? Yani zaman daralıyor mu demek istedi Hamas? Siz bu mesajı nasıl okudunuz? E, Ahmet Hocam nasıl yorumlarsınız?
Evet, yani e, Zaman sınırlı, yani ilelebet burada değilsiniz. Burası sizin toprağınız değil. Yani son yaklaşıyor diye mesaj verdi. Şimdi zaten Netanyahu bu e, anlaşmadan gerçekten çok pişman. Biraz belki Trump'ın boşuna geldi veya Trump e, önce başka bir şey düşündü. Sonra Netanyahu Amerikan ziyaretinde onu ikna etti veya bir deneyelim dedi. E, Trump biliyorsunuz e, Seçimi e, yok, seçilmişti Trump.
Ya da seçim öncesi Trump için önemliydi sonuna gelmek.
Yani öyle bir mecburiyeti yoktu. Bu bu mess diyor. Hani bu pisliği e, şeye bırakmak, e, Biden dönemine bırakmak istedi. Ben barış adamıyım diye mesaj vermek istedi. Normalde e, Trump'tan beklenmeyecek de bir aslında kararlılık gösterdi ama sonra fikir değiştirdi. Trump da bunu yapar. Netanyahu da çok güvenmesin. Yani Trump mesela Katar ambargosunda birçok konuda, İran konusunda çok fikir değiştirdi. Yani Trump böyle kokluyor, atıyor bir şeyi, o hani ortamı bir yokladıktan sonra e, şey yapıyor. Yani karar değiştirebiliyor. İlla hani de, tutturduğu konular da var. Ama esir takası konusunda tabii Hamas bunu derken İsrail'de yine Hamas'ın dedikleri şeyi, yani yine İsrail'de esirlere işte unutmayacağız, affetmeyeceğiz diye. E, halbuki İsrail'le yani İsrail'in yaptıkları unutulmaması gereken bu katliam vesaire hukuki tarafı da var. Hatta e, yani e, İsrail Genelkurmay Başkanı Amerika'ya gidişinde de bence bir e, hep e, şey de vardır. Yani bizi aman böyle uluslararası mahkemelerden vesaireden koruyun diye bir e, destek, diplomatik, hukuki destek arama çabası da vardır. Tabii e, siyaset deyip geçmeyelim. Diplomasi birçok şey semboller üzerine kurulur. İki taraf da birbirine mesaj vermeye çalışıyor ama e, Netanyahu buradan büyük bir yenilgi e, kokusu aldığı için yani e, biraz da bu esir takasını, Gazze'nin normalleşmesini, geri almasını bunu sabote etmek istiyor. Tabii kendi kişisel hesapları da var. İşte yani bisiklet gibi eğer devam etmezse savaşa düşeceğini biliyor. E, Toplumsal destek iyice e, zayıfladı ama Trump burada ona bir yeni bir can, yani o bilgisayar oyunlarındaki gibi bir can verdi. Bakalım bu can nereye kadar gidecek? Biraz taşıma can, yani başkasının da canıyla hareket ediyor İsrail. Kendi gücü ve şeyi, yani İsrail toplumu bıkmış durumda. Bu mesajları vermeye çalışıyorlar ama yani bu savaş sürdürülebilir değil. Bölge yoruldu. Bölge halkları da, yani hatta Arap rejimleri kabul etse bile bölge halkları kabul etmez. Hatta Filistinlere sormadan Filistin'i çözemezsiniz. Yani Filistin beş milyon şu anda, eski rakam belki altı yedi milyon oldu şimdi. Ee, dışarıda mülteci var. Yani Gazze'den önce de zaten İsrail hep mülteci üretiyordu.
Evet.
Haftaya Arap ülkelerinin şeyi var, toplantısı var Riyad'da. Ee, Gazze konusunda. Onlar ne karar verecek? Mısır'a, e, Ürdün'e zorlayabilir miyiz noktasında Trump'ın elinin, Netanyahu'nun elinin daha e, zorlaştığını, daha e, artık ol- olmayacak bir noktaya geldiğini söyleyebiliriz. Bir de tabii yani bu e, esirlerin ne kadar kötü muamele yapıldığını, ne kadar kötü muamele gördüğünü gözler önünde e, herkes görüyor. Yani çok e, vahim durumdalar. Ya bir de Filistinlerin yaptığı muamele çok daha insani. Hatta gülerek insanlar ayrılıyor. E, ve e, gerçekten bir medeniyet farkı var. Böyle bir e, imaj da ortaya çıkıyor. E, ama unutmayalım, İsrail yani bölgede Batı'nın e, karakoludur. Yani o yüzden böyle bir güçlü bir destek alıyor e, veya yaptıkları görmezden geliniyor. Başka bir ülke yapsa bunu, e, işte Trump ne diyor mesela? Ben diyor savaşı ve ölümleri sonlandırmak için e, Ukrayna ile işte Rusya'yı buluşturacağım diyor. Ama aynı şeyi e, ölümleri devam ettirmek isteyen Netanyahu'ya da destek veriyor. Böyle e, tuhaf iki, iki çifte standartlı, iki yüzlü bir durum var, bir anlayış var.
Evet.
Ve bunun başarılı olma şansı yok. Yani e, bu gerçekten çok insani olmayan bir bir, bir durum arz ediyor, bir görüntü arz ediyor. Artık yirmi birinci yüzyılda böyle zorla insanların, yani hele göz önünde e, kıyımla e, bir yerden bir yere sürülmesi e, çok zor. Ama en önemli şey de Gazze'lilerin buradaki iradesi, bu semboller, bütün bu tartıştığımız şeyler e, Gazze'de çok ciddi bir irade olduğunu, bunu, bunun Arap kamuoylarına, oradan da Arap yönetimlerine yansıdığını gözlemliyoruz. E, bakalım hayırlısı diyelim.